Anan seni vermiyormuş kocalara vay. Yüzünde gördüğü gönlüm sevdi sarhoşları vay.
Canlı yayın baba.
Hadi oğlum canlı.
Bunlar pazar pazar çalışmıyor.
Ye ye, Çine köftesi bu.
Kapat hadi.
Çine köftesi abi ye.
Bizim Milas'ın danalarından bu.
He?
Tadından belli.
Çine köftesi.
Milas otu yemişti. Milas otu mu yemiş bu? Milas otu.
Erkan.
Ya.
Ufakken seni ellediler mi yavrum?
Ellemişler.
Hı?
Ellemişler diye.
Ellemişler. Bu ben kucağına oturttum sen ufakken.
Sen oturmuşsun.
Ben oturamadım.
Oturmuşsun.
Dur lan elimin üstünden gidelim gayrı. Ben oturamadım ki. Ben babam 2 yaşında öldü.
Kapat, kapat,
Yine tutturmuştum sana.
Hasta yatakta yattırdım zaten. Nereye oturuyorsun kucağına? Hastaya çek.
Hı, hı. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım, hadi.
Gençler.
Hadi bakalım. Hadi.
Yakamayın bırak onu. Domatesi bırak. Onu yesin.
Aşağı indir.
Ha sen bu anne içi domates.
Aşağı indir sen. Hadi. Çekmiyor.
Yaşa Erkan.
Sen öyle
Çekişi var mı?
Havadan.
Ya aşağı Yusuf.
Yusuf hep sen çekiyor bak bunu gör.
Çeksin baba. Bir artist yapaydın beni bu yaştan sonra.
Deniyorum. Canlı yayın daha onu göre.
Seferin kız.
Arkadaş bundan sonra biz köfte getireceğim. Siktir bir şey ya.
Evet ya. Seferin kızını da oynayalım yavrum.
He.
Yine iyi.
Gelmişken Seferin kızını da oynayalım biraz.
Aynen.
Gidelim mi? Meşer'e gidelim mi?
Meşer'de şey vardı. Pazar şey yapmışlar kurmuşlar.
Bugün ne pazar? Ha film icabı.
Pazar kurmuşlar. Bizim Ne mi?
Cuma günü akşam.
He.
Cuma akşam da.
Yarın oynuyor Sefer'in biz işte böyle seyircileri.
Tamam tamam.
Pazar çekilen filmin kaçıncı bölüm? Kaç hafta sonra?